Nasıl olur da modern bir devlet kendi vatandaşlarından on binlercesini, sanki hiç var olmamışlar gibi sistematik bir şekilde ortadan kaldırabilir? İşte bugün bu sorunun ardındaki korkunç gerçeği, Arjantin'in yakın tarihinin en karanlık dönemini mercek altına alarak aydınlatmaya çalışacağız. otuz bin. Bu sadece soğuk bir rakam değil. Bu bin dokuz yüz yetmiş altı ile bin dokuz yüz seksen üç yılları arasında Arjantin'deki askeri diktatörlük tarafından kaybedilen insan sayısı. Her biri bir isim, bir yüz, bir aile ve yarım bırakılmış bir hikaye demek aslında. Onlar için özel bir kelime bile var. Desaparecidos, yani kaybedilenler. Bakın bu kelime basit bir cinayetten çok daha ötesini anlatıyor. Bu bir insanı sadece canından etmek değil, onu yasalardan, kayıtlardan, hatta hatıralardan silme stratejisiydi. Ailesini sonsuz bir bilinmezliğe, öldü mü, kaldı mı acısına mahkum etmekti. Bir insanı tarihten kazıma girişimiydi. Ve bu sistematik dehşetin bir merkezi vardı. Dışarıdan bakınca gayet sıradan, hatta masum görünen bir bina, ESMA. İşte burası, diktatörlüğün o ikiyüzlülüğünü, yani halka gösterdiği yüzüyle kapalı kapılar ardında çevirdiği vahşeti en çıplak haliyle gözler önüne seren yerdi. Düşünün, binanın resmi adı Donanma Mekanik Okulu. Kulağa ne kadar normal geliyor değil mi? Ama bu zararsız tabelanın arkasında ülkenin en acımasız, en korkunç gizli gözaltı merkezlerinden biri faaliyet gösteriyordu. Dışarıdan bir okul, içeridense sistematik işkencenin, cinayetlerin ve hatta esir kadınlardan doğan bebeklerin çalındığı bir cehennemin ta kendisi. ESMA adeta terörün küçük bir modeli gibiydi. Kapuça yani başlık dedikleri bir bölümde mahkumlar sürekli gözleri bağlı ve zincirlenmiş halde tutuluyordu. Bodrum katları ise sistematik işkence seanslarının adresiydi. Bu öyle rastgele bir şiddet falan değildi. Son derece organize, insanı insanlığından çıkaran ve sonunda yok eden bir sistemdi. Peki bu kadar insan nasıl oldu da hiç iz bırakmadan ortadan kayboldu? Rejim bu soruna akıl almaz, korkunç bir çözüm bulmuştu. Ölüm uçuşları. Bu, insanları silme işleminin son ve en zalim halkasıydı. Süreç, insanın kanını donduran bir soğukkanlılıkla işliyordu. Mahkumlara önce sizi başka bir yere naklediyoruz yalanı söyleniyordu. Sonra onlara sakinleştirici iğneler yapılıp uyuşturuluyor, askeri uçaklara bindiriliyorlardı ve ardından okyanusun ortasında çırılçıplak bir halde canlı canlı uçaktan atılıyorlardı. Bu, dehşetin en planlı, en hesaplanmış haliydi. Ama belki de en şok edici olan, faillerin bu yaptıkları vahşeti kendilerine nasıl meşrulaştırdığıydı. Bakın bir donanma subayı, Adolfo Scilingo, yıllar sonra ne itiraf ediyor? Bu, Hristiyan bir ölüm şekliydi. Katolik kilisesi liderleriyle üzerinde anlaşmaya varılmıştı. Yani yapılan zulme dinsel bir kılıf bile uydurmuşlardı. Bu, ahlaki çöküşün ne kadar derin olduğunu gösteriyor.
Sonuç mu? Ölüm uçuşlarından sağ kurtulan tek bir kişi bile olmadı. Arkalarında ne bir tanık, ne bir mezar, ne de bir iz bıraktılar. Sadece okyanus ve kocaman bir sessizlik. Tabii ki bu kadar büyük çaplı bir vahşet tek başına ordunun işi olamazdı. Bu korkunç terör makinasının tıkır tıkır işlemesi için toplumun diğer güçlü kurumlarının da ya sessiz kalması ya da bizzat suç ortağı olması gerekiyordu. Ve öyle de oldu. Kilise, failleri ahlaki destek sağlarken, medya devletin çatışmada öldüler yalanlarını manşetlerine taşıyordu. Hatta Ford gibi dev şirketlerin yöneticileri, sakıncalı gördükleri sendikacı işçilerin isimlerini fabrikadan kaçırılmaları için orduya veriyordu. Bu, terörü askeri bir operasyon olmaktan çıkarıp tüm topluma yayılan bir suça dönüştürdü. İşte size suç ortaklığının en somut, en utanç verici örneklerinden biri. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ülkeye uluslararası bir insan hakları heyeti geliyor. Peki rejim ne yapıyor? Katolik Kilisesi'ne ait El Silencio yani Sessizlik Adası'nı mahkumları bu denetçilerden saklamak için kullanıyor. Adının taşıdığı ironi bile yaşanan ihanetin büyüklüğünü anlatmaya yetiyor aslında. Yıllarca süren bu inkar ve sessizlik duvarı öyle kolay yıkılmadı. Ama o duvarı yıkacak olanlar yine o dehşeti bizzat yaşayanların ta kendileri olacaktı. Hayatta kalanların tanıklıkları, rejimin unutturmak için her şeyi yaptığı o gerçeği yeniden gün yüzüne çıkaracaktı. İşte o çabanın en önemli ürünü Nunca Más, yani Bir Daha Asla raporu, tam elli bin sayfa. Bu sadece bir belge değil, susturulmuş binlerce insanın çığlığıydı. sekiz bin dokuz yüz altmış vakayı tek tek delilleriyle belgeleyen bu muazzam çalışma, gelecekteki adalet arayışının da temelini oluşturdu. Ve işte o susturulan seslerden biri, Marta Alvarez. Onun tanıklığı, rejimin belki de en acımasız yüzünü gösteriyor. Esaret altında doğum yapan ve bebekleri ellerinden alınan kadınların trajedisini. Hayatın başlangıcı olması gereken o an, onlar için en karanlık kabusa dönüşüyordu. Graciela Garcia'nın sözleri ise işkencenin sadece fiziksel olmadığını, ne kadar derin bir psikolojik yıkıma yol açtığını gösteriyor. Subay Acosta, bir kız kardeşi olan takıntısını bir yerlerini hayatta tutmak için bir şantaj malzemesi olarak kullanıyor. Terörü bütün bir aileye yayan korkunç bir silah. Daniel Tarnopolsky'nin hikayesi ise rejimin zalimliğinin hiçbir sınır tanımadığının kanıtı. Sadece bir suçlama ve karşılığında bütün bir aile, anne, baba, çocuklar hepsi kaçırılıp yok ediliyor. Hedef sadece bir kişi değil, onun bütün soyu, bütün geçmişiydi. Peki, bütün bu raporlar, tanıklıklar, bu dinmeyen acı bir sonuca ulaştı mı? Adalet arayışı, cezasızlığa karşı dünya çapında verilen mücadelenin en sembolik davalarından birine evrilecekti.
Ama adalete giden yol hiç de kolay olmadı. Uzun ve dikenli bir yoldu bu. bin dokuz yüz yetmiş altıda darbeyle başlayan karanlık, on yıllar süren, defalarca af yasalarıyla engellenen amansız bir mücadelenin sonunda ancak aydınlığa kavuşabildi. Ve sonunda o tarihi Esma Mega davasıyla bir nebze de olsa hesap soruldu. İşkenceci Jorge Acosta gibi kilit isimler de dahil olmak üzere onlarca sanık ömür boyu hapse mahkum edildi. Adalet, gecikmeli de olsa sonunda yerini bulmuştu. Kızı kaybedilen bir anne olan Vera Jarach'ın şu sözleri aslında her şeyi özetliyor. Auschwitz ve Esma, gaz odaları ve ölüm uçuşları. Amaçları aynıydı. İzi tamamen silmek. Ama başaramadılar ve başaramayacaklar. Bu sadece Arjantin'in değil, tüm insanlığın ortak hafızasıdır. Evet, gerçek bulundu. Adalet kısmen de olsa sağlandı. Ama şimdi en zorlu soruyla karşı karşıyayız. Peki ya hafıza? Hafızayı nasıl koruyacağız? Bir daha asla demenin sadece bir slogan olmadığını, sürekli bir çaba, bir uyanıklık gerektirdiğini nasıl unutmayacağız? İşte asıl mücadele bu. Çünkü hafıza, geleceğin tek güvencesi.